Belki en güzel onlar değiller. Ya da en stil sahibi olanlar ve hatta en hayat dolu olanlar da. Ama dünya onları seviyor. İnanması güç, en çok da Almanya'da. Çünkü burada konudan kimsenin haberi yok.
Dünyada ne kadar sevildiğinizi biliyor musunuz?
Ben mi?
Hayır. Bilmiyorum ya da farkında değilim.
Kim? Deutsche Welle mi?
Yo, hayır.
Peki Almanlar en fazla hangi milletin sevildiğini zannediyor?
Fransa harika. Ama en sevilen millet olduklarını söyleyemem. Almanya kesin değildir.
İngilizler mi?
İsveç mi?
İtalyanlar diyebilirim.
Hollanda.
İsviçre mi? Kesinlikle tarafsız ve sade.
Kesin rahat bir millettir, değil mi?
Almanya. Çünkü körili sosisimiz var.
Doğru ama bu kez sosis nedeniyle değil. İşte Alman Tüketim Araştırmaları Kurumu'nun anketine göre Almanya'nın birinci olmasının beş sebebi. Birinci sebep spor. Yazın Brezilya'da kazanılan Dünya Futbol Şampiyonası. Alman milliler önce bilindik Alman disipliniyle dikkat çekti ve saygı gördü. Daha sonra oyuncular ve taraftarlar Almanya'ya has olmayan iki özelliği ortaya koydu. Havalı olmak ve çocukça sevinmek. Ve dünya da onlarla sevindi. İkinci sebep siyasi imaj. Güç onu değiştirmedi. Başbakan Merkel yaklaşık on yıldır iktidarda. Aklı başındalık onun hayat felsefesi.
Bu nedenle sadece sorumluluk bilinci için çağrıda bulunabilirim.
Hiçbir skandalı olmadı. Alman disiplini yine devrede. Dünya da buna saygı duyuyor. Üçüncü sebep Alman ekonomisi. Bira satılan yerlerde yapılan değil tabii. Birçok Alman ürünü hala ihracat patlaması yapıyor. Özellikle otomobiller. Made in Germany, dünya genelindeki alıcıların güvendiği bir kalite sembolü. Dördüncü sebep üniversiteler. İmajları iyi ve üniversite öğreniminin maliyeti düşük. Her on öğrenciden biri yurt dışından geliyor. Almanya dünya sıralamasında Amerika ve İngiltere'den sonra üçüncü. Beşinci sebep başkent. Berlin, Berlin, sen bir harikasın. Herkes zengin bir kültür yelpazesi sunan ve kendine has mimarisi olan Berlin'i seviyor. Ve Berlin tek kelimeyle havalı. Geçen yıl on bir milyon turistle yeniden bir rekor kırıldı. Bu kadar sempati ve sevgiye karşı gösterilen tepki ise tipik bir Alman tepkisi.
Aman Allah'ım.
Buna çok şaşırdım.
Tahmin etmezdim.
Güzel.
Sevindim.
Peki bu kadar seviliyor olmamızın sebebi sizce ne?
Hiçbir fikrim yok.
Kibar ve arkadaşçayız. Evet.
Berlin'de dünyanın her yanından insanlarla karşılaşılmasına da şaşırmamak lazım.
Almanya'nın en sevilen olmaya öncelikle bir alışması gerekiyor. En azından bazılarının.
Siz inanabilirsiniz, bence saçma.